Tek başımıza kaldık hepimiz. Vallahi bin dokuz yüz yetmiş altıda dükkan açtım. Çıraklık, ustalık, kalfalık devri geçti. Dükkan açmaya geldi sıra. Askerliğimizde yaptık, dükkanı açtık. Dört sene çalıştık, zarar ettik. Konfeksiyon yaptık. Ondan da gittik Fransa'ya. Oradan da çalıştım, borcumu derdimi ödedim. Tekrar geldim. Aynı dükkanıma devam ettim. otuz iki senedir de buradayım. Burada çalışıyorum bu dükkanda. Çok şükür geçimimizi sağlıyoruz. O doksan sekizde emekli oldum. Yine işime devam ettim. Hayat bu. Geçim de bu işte.
Çıraklık devresi, kalfalık devresi. Oradan askere gittik. Askerliğimizi bitirdik, geldik. Burada dükkan açtık. Ama iyi ama kötü devam ediyor. Oradan Çidaş diye bir dokuma fabrikası açılmıştı. Dükkanı kapattım, oraya gittim. Oraya terzi olarak girdim. on yılda orada çalıştım. Tekrar oradan emekli oldum. Ayrılandan sonra bizim çocukluk arkadaşımız da çıraklıktan beraberiz. Geldim burada bunun dükkanında vakit geçiriyorum.